Aldı bak. Gördün mü? Üzerinden geçirirken aldı. Gel buraya. Gel buraya. <laughs> Ho ho. Gel buraya. Gel buraya. Yoruldu, yoruldu artık. Oha. Ho ho. Şunun güzelliğine bakın. Ho ho, gitti. Gitsin gitsin aman. <laughs> Hanımlar beyler, Naniwaosakashi Tetis ile ilgili size çok güzel bir detay söyleyeceğim. Biliyorsunuz 5 santim 4,5 gramlık Naniwaosakashi Tetis. 6-7 adet renk var bildiğim kadarıyla. Şimdi bu dalarlı bir maket arkadaşlar. Şimdi diz boyu suda bazen av yapacağım. O zaman aynı büyük maketlerde olduğu gibi atıyorum 40 santim 60 santim der ya. Kamışın ucunu eğersek derinden gelir. Kaldırırsak sığdan gelir. Bu detay çok önemli. Neden? Şimdi sığ suda av yapacağım. Bununla ilgili de hem de av sırasında da söyleyeceğim. Sığ, derinden sığ'a geldikçe kamışın ucunu hafif kaldırıyorum. Bu crank bir yem arkadaşlar. Düz sarımda dahi aksiyon alıyor. Dolayısıyla bir iki vuruş yapıp etraftaki balığa bir titreşim gönderip peşine düşürüp düz sarımda dahi balığın aldığını göreceğiz inşallah. Bakalım neler olacak. Haydi bakalım. Yani Osakashi Tetis. Hadi bakayım. <laughs> İspendek. <laughs> Bebek ispendek. Bebek ispendek. Bebek ispendek. Şuna bakın, şu kadar. Şu kadar. Yeter ki görsün. Yani bunu karidese de benzetiyor olabilir. Çok güzel bir rengi var şöyle. Harika.
<laughs> Bir adet daha. <laughs> Evet. Hanımlar beyler. Tetis. Şunun güzelliğine bak yani. Bunu şöyle bir karış buna yok diyemiyor işte. Tetis her aksiyona uygun bir yem. Neden? Bu dalarlı bir yem arkadaşlar. Tabana indirebilirsiniz. Tabandan dik vuruşlarla çekebilirsiniz. Sonuçta bu inecek, dalacak, inecek, dalacak. Önemli olan peşine balığı düşürmesi. Balık peşine düştüğü zaman sonra zaten crank bir yem düz sarımda dahi aksiyon alır. Peşine düştüğünde mutlaka bir hamle yapacaktır. Bazen böyle gelir yanınızda basar. Şimdi atışımı yaptım, bekliyorum, biraz tabana indiriyorum. Taban mil, şu an ayağım çamurun içinde. Hayvan karides avlıyor. Ben de aralarında tetisi yüzdürüyorum. Karides gibi kısa kaçmalar. Arada çift vuruşlar. Arada bir düz sarım peşindeyse mutlaka yer. Bu arada solumda karidesi kovalıyor bebekler. Tabii gözüm suyun her yerinde yani. Gözüm suyun her yerinde. Aksiyonlara göre hareket veriyorum. Şu an gene bakın şurada kovalıyor. Karides kovalıyor. Şurada. Hayvan karides peşinde olduğu için şu an böyle karides kısa vuruşlar. Arada düz sarın. Yine arada vuruşlar. Crank yem düz sarımda dahi aksiyon alır dedim. Havanın mil olması önemli. Yani çamur. Çünkü hayvan karidese meyilli geliyor. Çamurun içinden karides kaldırmaya çalışıyor. Şu tarafımda sürekli bir aksiyon var. Dur bakayım alabileceğim mi?
Önümde kovalıyorlar. Önümde kovalıyorlar. Bak şurada kovalıyor. Evet, burada bastı. Bir tane de burada aldım. Bebek. <laughs> Gitti. <laughs> O belli ki burada bir karides yatağı buldu. Aklı karideste. Bak gördün mü, bıraktı. <laughs> Oo. Bak şurada derinliğim bu kadar. Tam diz civarımda. Kamışın ucunu kaldırarak da maketimi yukarıdan yüzdürebiliyorum. Çok önemli bir detay. Vuruşlarımı da yukarıdan yapıyorum. Önce vurarak ilgisini çekiyorum. Sonra düz sarımda peşine düşüyor hayvan. Bak oralarda avlanmaya başladı. Orada. Biraz bekliyorum. Çok sığa atıyorum çünkü. Bak burada avlanıyor. Bak önümde. Önümde avlanıyorlar. Ne kadar sığ suya giriyor hayvan. Gene oralarda geziyordur. Bak. Böyle biraz arkasına atıp kamışımı kaldırıyorum ve bak şimdi burada kovalıyor karidesi, bakın. Buralarda geziyorlar. Bak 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 şurada. Bak bak.
Gördünüz mü? <laughs> Ay. Burada almadı. Ya zevkine atlıyor bazen. Bir şeye benzetmese de zevkine atlıyor yani. Ruh hastaları zevkine atlar yani. <laughs> Ağzına alıyor, bırakıyor. Eli kolu yok ki. Ağzına alacak, bırakacak. Bak yine oralarda avlanıyor. Oralarda avlanıyor. Bak kesin o karides orada bir yere gömülüyor. Sürekli orada duruyor. Bak şimdi ısırırsa bunu ispatlayacağım bak. Üzerinden geçiriyorum. Aldı bak. Gördün mü? Üzerinden geçirirken aldı. Gel buraya. Gel buraya. <laughs> Ho ho. Gel buraya. Gel buraya. Yoruldu, yoruldu artık. Aha. Sarkoza bak. <laughs> Sarkozun güzelliğine bakın beyler. <laughs> Sarkoz bindirdim. <laughs> Gitti. Gitsin gitsin aman. <laughs> Yine önümde. Bak şurada şimdi seyret bak. Bak seyret. Seyret. Buralarda geziyor. Buralarda geziyor. Bura çok sığ, kamışı kaldırıyorum beyler. Oradan çamurdan karides kaldırmak istiyor. Benim yem de üzerinden gezerken ısırıyor işte. Ah, bak gördün mü? Bak. Bir tane daha bebek. Bunlardan çektiğim nedir benim? Bunlardan çektiğim nedir benim? Seni üzmemeye çalışıyorum ama öyle bir yerine girmiş ki. Bak gördün mü? Şunlar, onları azdıranlar bunlar işte bak. Hadi, hadi git hadi.
Onları azdıranlar bunlar. Valla güzel bir av oldu. Hani büyük balıklar yoktu. Akşam ay ışığı vardı. Bizim Uğur Usta her zaman der ki ay ışığı varsa hayvan yayılıyordur gece. Gündüz biraz kandırmak zor olur. O yüzden de gündüz de gençler yayılıyordu. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ürünle ilgili bilgileri açıklama kısmında bulabilirsiniz. Hepinize rast gelsin. Allah'a emanet olun beyler. Eyvallah.